Aşırı mübarekler, sabahın çok erken vakti. Birazdan acayip bir ortama dalacağız. Resmen tarihe yolculuk yapacağız. Hani bazen şey düşünürsün ya, bilmem ben düşünüyorum keşke yüz yıl, iki yüz yıl, üç yüz yıl geriye dönebilip o ortamı görüp dönebilsem diye. Onun gibi bir şey yaşayacağız. Film sahneleri gibi görüntüler, manzaralar bizi bekliyor. Çünkü Nizwa'nın pazarlarına uğrayacağız ve orada A'dan Z'ye geleneği korudukları için orijinal haliyle devam ediyor.
Şu yavrulara ip bağlamaya gerek yok. Analarının peşinden geliyorlar kuzu kuzu zaten.
Aşırı mübarekler, hayırlı sabahlar. Nizwa'dayız. Cuma günü, cuma sabahı ve erkenden geldik. Niye? Çünkü her cuma burada keçi pazarı oluyor. Nizwa'nın kendi pazarı ayrı, kendi suku ayrı. O Allah'ın her günü var. Ama bu keçi pazarı, İngilizce'de Goat Souq dedikleri, her cuma sabahı oluyor. Ve bu civardaki köylerdeki çiftçiler hayvanlarını erken saatte getiriyor. yedide satışa sunuyorlar. Ama asıl alıcılar her bit pazarında olduğu gibi erkenden uğruyor ve ne almak istediğini gözüne kestiriyor. Hazırda bulunuyor yani. Hani o kadar erken gelmek istemiyorum diyorsanız şöyle bir şey var. Yine de erken gelin çünkü park bulmakta zorlanabilirsiniz. Biz altı buçukta buradaydık ve koskoca park alanını en uzak yerine park etmek zorunda kaldık. Bayram şenliği havası var. Çok güzel bir atmosfer var. Birazdan şey başlıyor ya, hani açık arttırma gibi, işte e, millet hayvanını satmaya çalışacak, böyle daire gibi şey var.
Ne var? Meydan var. Ee, hem ortasında bulunanlar var, hem kenarlarında bulunanlar var. İşte çiftçiler hayvanlarını alıyorlar, böyle dolandırıyorlar. Etrafta bulunan insanlar da şey yapıyor, e, teklifte bulunuyor. yirmi riyal, otuz riyal, kırk riyal diye. İnek var, keçi var, efendime söyleyeyim koyun var. Ve bu satış başladığı zaman çok kaotik, çok e, güzel bir ortam olacak. Şimdi birazdan size onu göstereceğim.
هتنادي نعمي.
دور دور دور.
Şu an saat dokuz ve o güzelim kaotik ortam ne hale geldi. Millet dağıldı. Aşırı mübarekler. Nizwa Suk'ta bulunuyoruz. Ve burası gerçekten çok güzel. Burayı güzel yapan faktörlerden en önemlisi kendi geleneği korudukları. Yani geleneksel mimarisi olsun, efendime söyleyeyim, geleneksel kıyafetleriyle dolaşmaları olsun. Ortamı çok güzel yapıyor. Ve eğer bu Goat Souq'a, hayvan pazarına, keçi pazarına gelecek olursanız erken gelmekte fayda var. Niye? Çünkü sanki güneş doğdukça atmosferi ve büyüsü de gidiyor gibi. O yüzden sabah erken gelin. Namaz vakti olduğu için esnaf dükkanı bırakmış. Ortalık bomboş. Namaza gitmişler. Birazdan geri gelirler. Hepsi öyle değil ama. Bazıları hala dükkanın başında. Bazıları bırakıp gidiyor, geliyor. Şimdi birkaç kişiyi gösterdim esnaflardan. Hani bunlar namaza gitmemiş diye. Gitmiş olabilir, günahlarına girmek istemiyorum. <laughs>
صبر أحمد شوي. أحمد صبر.
Hı? Buradaki abimiz geçerken kahve ikramında bulundu. Şu şekilde, gerçi içtim. Şunun içinde de hurma var.
علي تعال
حيانا.
Bayağı sohbet ettik.
قهوة تعال.
Yanımıza kalenin muhafızı geldi.
وين دارك محمد؟
أنا أمس أمس جيت اختار حتى ما جلست، لكن عندي أنا عندي حد.
Tüfeğiyle birlikte. Beraber sohbet ediyoruz şimdi.
شلون أخوي هذا الإنسان؟
أنا جاي لك وانت طلعت.
Abimizin kurşunları da hazır. Eğer bir şey olursa.
هو هي تعال، هي علي من
كان جاي نعم. نعم.
Türkçesi muhafız mıydı?
حيانك يعني الناس ما حضر.
Haris diyor Arapça.
كيف الحال؟ من وين انت؟
Elhamdülillah, keyfe hal. Ana min Danimarka.
من الدنمارك.
Aslen min Türkiye.
زين اجي معاك أنا.
Ana aslen min Türkiye. Ha.
إيش رأيك؟
Ha?
أنا أروح أروح معك.
الدنمارك يريد يروح.
دنمارك يريد يسافر هناك.
إلى دنمارك بارد.
زين أنا أخاف البرد، أنا شغال في الجيش أول.
بار هذا ليس يكفي.
لا والله.
<laughs>
ما أخبارك لنا؟
الحمد لله يا مرحبا.
خيرك؟
ريح.
واليوم انت ها؟
إيه
وين صاحبنا راح؟
Senden Danimarka'ya geleyim diyor.
مين حمدي؟
مو اسمه حمد لا؟
حمد
Danimarka şu an kar kış kıyamet.
لا عصبنا ذاك حمد ما ذاك.
on üç senede yağmayan kar yağmış.
ما
Maşallah. Hoppa.
انت حضرت الجنازة علي؟
هذا بعد مش ماينه ومن حيانا. محمد صور محمد.
Has a coffee Omani.
Yes.
This is uh, Omani sweet.
This waste or what?
That's sugar.
And we keep mixing like this for two and a half hours.
Okay.
Yeah, and the last stage.
Aşırı mübarekler, şu an tarihi Nizwa Kalesi'ndeyiz. Demin size kaotik bir ortam var demiştim ama şunu da söylemem gerekiyor. Ülke, ülkenin insanları çok sessiz ve sakin. Burada hayat yavaş ilerliyor. Ee, parası olan da şatafatlı bir hayat sürmüyor. Kaotik bir ortam var demiştim. O sadece keçi pazarı için geçerli. Çiftçiler, bedeviler mallarını satmaya çalışırken açık arttırma olduğu için sadece o yani bir saatlik bir periyotta öyle bir şey oldu. Ondan sonra Nizwa Sukuna geçtik. Orası sessiz sakin, yani diğer çarşı pazarlara hiç benzemiyor. Ülkenin ülke film sahnesi gibi ya. Hani böyle bazen şey yapmak istersin ya, keşke böyle yüz yıl geriye gidebilsem, orada o zamanki hayat nasıldı? Onu görmeyi çok isterdim. iki yüz yıl, üç yüz yıl öncesine gitmeyi, görmeyi isterdim dersin ya hani bazen. Hani bunu Umman'da yaşayabilirsiniz, görebilirsiniz. Geleneklerini korudukları için ve geleneksel kıyafetleriyle dolaştıkları için, genel olarak hayatları da geleneksel devam ettiği için bence takdiri hak ediyorlar. İnsan şöyle düşünebiliyor, yıl olmuş iki bin yirmi dört. Hani hala eski çağlarda mı yaşıyorlar diye. Aslında alakası yok. Çünkü bu ülke Körfez ülkelerinin en zengin ülkelerinden bir tanesi. Eğitim seviyesi de çağ atladı yetmişlerden sonra, yetmişlerde seksenli yıllarda çok büyük bir gelişme yaşadı. Ve modern hayatı takip ediyorlar ama geleneklerine bağlılar. Dün akşam bizim kaldığımız guest house'un tepesine bir çıkalım dedik. Yani tepesi derken çatısına bir çıkalım dedik. Çünkü pankartlar görmüştük. E, yıldızları, gezegenleri seyredebilirsiniz diye, teleskop var diye. Çıktık. Gördüğümüz manzara bizim çok hoşumuza gitti. Biraz da şaşırttı açıkçası. Orada bir Ummanlı aile oturmuş seminer gibi, e, oradaki adamın sunumunu dinliyordu. Çok hoşumuza gitti. Ve dikkatimi şu çekti. Daha önceleri de dikkatimi çektiydi.
Burada bazı Arap aileler ister geleneksel kıyafetleriyle bulunan, gezen Ummanlı aileler olsun, isterse böyle gömlek, pantolon, keten pantolon falan giyen aileler olsun, çocuklarıyla İngilizce konuşuyor. Yani bu beni çok şaşırttı. En sona dedim soracağım bu neyin nesi diye. Dünkü aileye sordum niye böyle falan diye. Hani siz Ummanlı mısınız, doğma büyüme buralı mısınız, burada mı yaşıyorsunuz diye. He buralıyık dedi. Ama bu şeyden kaynaklanıyor dedi. Bizim eğitim sistemi İngilizce olduğu için ileriye yönelik çocuklar daha rahat etsin diye iş hayatında olsun, okul hayatında olsun, eğitim hayatında olsun. Ve bu yüzden biz küçük yaşta çocuklara İngilizce öğretiyoruz dedik. Ee, yani bu biraz hani İngilizce konuşmak çağ atladık anlamına gelmiyor. Kesinlikle öyle anlaşılmasın. Ama ciddi bir eğitim, ciddi bir eğitim değişikliğinin olduğunu gösteriyor bu. Dedi şu gördüğün velet altı yaşında ve Arapça konuşamıyor. E ne zaman öğrenecek? İnşallah bir ara öğrenir dedi. Ben Arapça sorduğum zaman şuradaki çocuk biraz anlıyor ama cevaplar İngilizce oluyor dedi. Bence biraz acı aslında. Hani çocuk çünkü iki dil birden öğrenebiliyor aslında. Çocuğun kapasitesi çok büyük ve dilleri ayırt edebiliyor aslında. O yüzden hani tek dille büyüsün, daha sonra diğer dilleri öğrensin stresine girmeye hiç gerek yok. Çocuk böyle <laughs> yani tatlı bir çocuktu. Çok böyle aktif bir çocuktu. Geldi yanıma şey diyor. I wanna be an astronaut diyor. Coşmuş böyle heyecanlı heyecanlı seminerden sonra. Hani astronot, astronot, astronot olmak istiyorum diyor. Mesela bu dil konusunu bazen biz, ben eşimle de konuşuyorum. Hani şey demişti bir keresinde. Mesela anne bir ülkeden, baba başka bir ülkeden veya farklı dil biliyorsa şöyle yaptığın zaman mesela anne İngilizce konuşuyor, baba Arapça konuşuyor. Çocuk anlayabiliyor. Aa, anneye İngilizce konuşacağım, babaya Arapça konuşacağım diye ayırt edebiliyormuş. Hani onun için böyle bir strese girmeye gerek yok. Benim yaşımda arkadaşlar var mesela Danimarka'da. Annesi bir dil biliyor, babası başka dil biliyor. Çocuğun kafası karışmasın diye öğretmemişler. Çocuk sadece bir dille büyüyor. Daha sonraları başka dillerde öğreniyor tabii ki de. Ama eskiden o zamanlar, eskiden derken otuz yıl önce öyle bir düşünce vardı. Hala bazı ailelerde var, görüyorum. Hani çocuğun kafası karışmasın diye. Hani aile şey yapıyor. En önemli dil hangisi? Önceliğimiz o olsun. Ondan sonra diğerleri inşallah zamanla gelir diye bir dille büyütüyorlar çocuğu.
E, tabi herkes kendi bilir ama bir dil bir insan. Öyle miydi? Kalenin ana kulesinin çok güzel bir görselini yapmışlar. Şurada gözüküyor. Merdivenler var tepeye çıkan. Yalnız burada maşallah kaç tane şey var. Tuzak var. bir, iki, üç, dört, beş tane. Şu kapıyı geçtim. Hadi. Buyurun efendim. Kızgın yağ. Hadi bunu geçtin. İkincisinde aynı şekilde. Ondan sonra üçüncüsünde aynı şekilde. Bu şekilde beş tane aşamadan geçmen lazım. Şurada da daha net göstermişler tuzakların şekilleri. Şöyle bir tuzak var efendim. Ondan sonra muhafızların şu şekilde koruyabilecekleri kısım koymuşlar. Şöyle de vuruyor adam. Böyle de vuruyor adam. İsterse de şöyle vuruyor. Hadi tepeye çıkalım. Kale süper ya. Burada tuzakları da görebilirsin. Mesela burada şu an kapı yok ama muhtemelen şurada kapı vardı. Aynı şunda olduğu gibi. İşte savaşın heyecanıyla hadi birinciyi geçtin, ikinciye al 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 diye hücum ediyorsun. Hop şurada güm. Sadakallahu azim. Hadi ona da geçtin. Üçüncüye bakalım. Ha, üçüncüde kapı varmış. Bak hemen kapının dibinde. Belli oluyordur diye düşünüyorum. Devam ediyoruz efendim. En neti bu herhalde. Çünkü karşıdan ışık geliyor. Şu şekilde. Devam edelim. Oy.